Merhaba sevgili dostlar. Waylohr kanalındasınız. Bugün müziğinizi Spotify'a nasıl ekleyeceğinizi göstereceğim. İki yöntem var, ne demek istediğinize bağlı olarak. Yerel müzik ekleyebilirsiniz, değil mi? Bunun için hesap ve ayarlara tıklayın. Burada kitaplığınız sekmesi var. İşte sonra yerel dosyaları gösteri açın. Medya ekleye tıklayın. Müzik klasörünüzü seçin. Tamam'a tıklayın. Artık kitaplığınızda indirilen ve yerel dosyalar olacak. İşte cihazınızdaki müzik bu. Tabii ki düzenleyebilirsiniz, eğer kendi müziğinizi sanatçı olarak eklemek istiyorsanız. Bunun için tarayıcıda Spotify sanatçısı ol yazın. Burada bir dağıtımcıya ihtiyacınız var. Yani e, bir dağıtımcı bulun, onlarla iletişime geçin. Müziğinizi Spotify'a yükleyebilirsiniz. Bunu kendiniz yapmanız mümkün değil. İşte bu kadar. Waylohr sizinleydi. Beğenin ve kanala abone olun. Herkese iyi şanslar, iyi günler ve hoşça kalın.